Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün SharkBite oynuyoruz arkadaşlar. Panda da geldi. Panda nasılsın? Dostum, dostum kopacağız bugün. <laughs> Arkadaşlar bugün oyunda kopacağız. Neden diye sorarsanız oyuna güncellemeler geldi arkadaşlar. Ne zamandır SharkBite oynamıyorduk. Arkadaşlar oyuna bir tane yeni bir tekne bot eklendi. Ee, kafesli bot teknesi. Research board, arama kurtarma gibi bir şey var. Acayip bir şey ama acayip. Köpek balıklarını buna yakalamaya çalışacağız. Dostum kim oturacak kafese? Kafese sen veya ben oturacağım. Satın aldım arkadaşlar. Bir de Shark Blaster denen bir şey var. Bu da özel köpek balığı tabancası. Ama bunu alamıyoruz arkadaşlar. Çünkü paramız yetmiyor. Onu sonra bakacağız yani. Bugün alamayacağız. Arkadaşlar başlıyoruz. Köpek balığı biri seçilecek. Oyunu bilenler vardır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Dostum like atsınlar. Arkadaşlar Panda'yı duydunuz, like atmayı unutmayın. Mehmet Reis diye bir tane takipçim olabilir bu. Panda Türk biri köpek balığı oldu. Dostum o zaman bizi yiyecek. <laughs> Kesin. Arkadaşlar başlıyoruz. İlkten panda kafese geç. Arkadaşlar kafes bu. Yepyeni bir bot. Bu kafes aşağı ve yukarı çıkabiliyor. Panda onu kendi kontrol edecek. Köpek balığı geliyor panda. Sıfır. Radar sistemlerimiz aktif. Köpek balığı çıkış yaptı. Dostum araştırma geliştirme başlıyor. Tamam şimdi sen yavaş yavaş in, korkma tamam mı? Kontrol bende. Dostum o zaman kesin korkacağım, yandım. <laughs> Merak etme, kontrol bende. İn bakayım be aşağıya doğru. Oo, panda. Adam bize çarptı. Dostum tuşa basınca aşağı iniyor, basınca çıkıyor. Tamam çıkart yukarıya. Arkadaşlar kafesin aşağı inme özelliği var. Köpek balığı kafese geldiğinde kırması zor çünkü özel demir çelik kafesi arkadaşlar. Panda oradan köpek balığını ateş edecek. Çık panda tepeye doğru. Vay bak seni oradan yer haberim bile olmaz. Dostum çıkartayım mı? Çık gel yavaş yavaş. Vay. Dostum fena bir şey dostum. Üstüm başım ıslandı. Aa köpek balığı geliyor. Bana köpek balığı geliyor. Dostum uzaklaştı dostum. Allah kardeş kusura bakma. Allah bismillah. Aa bizim peşimizde. Dostum ben ne yapacağım? Vay bizim peşimizde. Kafesten ateş et panda. Arkadaşlar video çok kısa sürecek galiba. <laughs> Geliyor. Panda. Panda geliyor. Panda yedi. Panda. Arkadaşlar köpek balığı pandayı yedi. Hani kafes çelikti? Hani kafes çok sağlamdı? Panda. Benim peşimde. Adamı yiyecek şimdi. Hii. Önüne çıkan herkesi yiyor. Dostum ya, dostum ya. Aa, harbiden kafes sağlam diye biliyordum ben. Aa şunla beni karıştırır inşallah. <laughs> Onu ben sandım. Dostum hani kafes sağlamdı dostum. Aa senin bir lokmada yedi, ben ne yapayım? Beni kovalıyor şu an. Arkadaşlar hemen beni niye kovalıyorsunuz ki? Hemen bizi niye kovalıyorsunuz? Hemen böyle Heron Papi ve Pro Panda'yı yakalayalım. Oyuna girer girmez. Hiç oynatmıyorsunuz bize. Hiç hiç hiç.
Bak geliyor, bak kafasına bir şey takılmış, önünde göremiyor şu an. Bak şuna, şuradan bir ateş edeyim de. Dostum kaç dostum, çok fena yedi beni dostum, seni de yemesin. <laughs> Abi seni var ya ham yaptı panda ya. Niye ses vermiyorsun? Dostum afiyetle yedi. Allah'ım bu ne? Abi Ferrari misin sen? Nasıl hızlı geliyor böyle? Arkadaşlar son duamıza edelim. Aa ölecek şimdi. Arkadan biri kovalıyor onu. Biri kovalıyor onu. Arkadaşlar bir dahaki bölümde kafese ben gireceğim. Aa öldü. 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 Eren Papi kazandı. Y T Mehmet Reis. Videoyu izliyorsan sana selam olsun. Ama ben kazandım. Evet Eren Papi arkadaşlar yine kazanıyor. Panda gitti ama yazık oldu. Bu sefer kafese ben gireceğim. Dostum ben daha bilmem. <laughs> Tamam ben gireceğim kafese. Panda kullanacak, kafeste ben olacağım bu bölümde. Size göstereyim arkadaşlar. Aslında yapmamız gereken bir şey vardı, yapamadık. O kafeste dibe doğru indiğimizde köpek balığını aslında oradan görüp ateş edecektik. Ama çok yanlış yaptık yani, yapamadık. Hadi şimdi yapacağız. Bak beyler, ne yapıyorsunuz beyler? Çok yaramazsınız he. Dostum çılgın bunlar. Arkadaşlar sen geç. Bismillah başlıyoruz. Arkadaşlar kafese ben gireceğim. Videoyu buraya kadar izleyenler beğen tuşuna basma, e, basarlarsa çok mutlu olacağız. Dostum like butonuna kırsınlar. Lan çok yan köpek balığı geldi benim şansıma. Dostum şimdi seni yiyecek orada. Sen devam et. Hiç durma, hiç durma panda. Arkadaşlar kafesteyiz şu anda. Bir balığa baktım ama ortalıkta. Aa orada orada orada. Aa onun üstüne gidiyorum, farkında mısın? Dön. Dön panda dön. Ee, adamın peşine takıldı. Oo, sen buradan ateş edecektin bak. Hiç ateş etmedin. Dostum attım ama gitmiyor ki. Atmam lazım da atmadım panda. Köpek balığı geldiği anda arkadaşlar kafesi aşağı indiriyorsunuz. Yanıltıyorsunuz onu. O dibe doğru dalıyor ve kafesi karmakarışık oluyor. Zaten çelik kafesi. Bunu anında nasıl kırıp da yedi onu da anlamadım. Nerede? Görünmüyor. Roketi ta uzaya ateş ettim he. Dostum göremiyorum. Ben de görmüyorum. Aa otuz beş binin takip takipçimizi yedi. <laughs> Dibimizde panda. Aa, ben kafesi aşağı indireceğim. Kaç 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 kaç. Allah bismillah. Arkadaşlar kafes gitti. Dostum hayatta mısın? Evet. Kafes kırıldı ama. Dostum ben de hayattayım. Aa gittim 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 gittim. Hala kafesin oturağının üstünde oturuyorum böyle. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Köpek balığı neredesin? Gitti. Burada. Allah'ım lütfen gitsin. Lütfen git, lütfen git. Beni görüyor şu an. Bulmaya çalışıyor. Ay! Ay! Çarptım ona. Ölmedim ama. Yemedi beni. Aa, dostum ya, dostum ya. <laughs> Panda yine gitti arkadaşlar. Abi beni görme. Erol Papi. Ben yine yırtacağım galiba. Dostum ben ölüyorum, sen ölmüyorsun. Ne yapayım, ben yemiyor. Ben şanslıyım. Gitti arkadaşlar. Harbi diyorum gitti. Ah be. Ay, Kafesi nasıl yedi panda? Dostum hani çelikti kafes? Abiden çelik melik değil, ortalık baksanız arkadaşlar bütün gemiyi yedi. Aa yardım et, yardıma gel. Ördekli çocuk yardım et. Buradayım, yardım. Köpek balığı en son beni yemeye gelecek biliyorum. Yardım et lütfen, buradayım. Geliyor mu? Ya ben görmedi galiba. Dostum köpek balığı gelecek şimdi, seni yiyecek dostum. <laughs> Ya, yardım et. Aa geldi. Geldi. Abi sana helal olsun. Abi sana helal olsun. Abi çok sağ ol. Bas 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 bas. Yes be. Arkadaşlar Heron Papi Show başlıyor. Köpek balığı beni yine bulamadı. Aa öbür tarafta bak, ta arkada. Yanlış yere ateş ettik. Dostum ateş et et, yerini belli et dostum. Ateş edince yerimiz çıkıyordu değil mi ortaya? Son duamızı edelim. Bu çocuğa da yazık olacak şimdi. <laughs> Şimdi bu çocuk benim yüzümden gidecek bak, yüzde yüz eminim. Arkadaşlar bu arada son üç kişi kalmışız. Haberiniz olsun, üç kişiyiz yani. İnanılmaz bir şey. Köpek balığını çok güzel oynuyor çocuk. Bak orada, bak bak. Aa iki kişi kaldık. Sadece bu çocukla ben kaldım arkadaşlar. Prolar mı? Prolar kaldı galiba. Acaba prolar mı kaldı? Dostum şimdi sizi arıyor, yiyecek sizi. Gelsin bakalım kim kim yiyormuş. Gel gel gel. Roketimi ateşlediğim an kaçacak bence. Asla bizi yiyemeyecek. Aa arkadaşlar şimdi iki kişi kaldık ya. Dört kişiymişiz. Bir kişi daha gitti. Şu anda bizden başka kimse yok sanırım. Dostum bir tek siz varsınız. Bismillah. Görünmüyor bak, bu yine bir planlar yapıyor bak. Bu yine bir yerden çıkacak. Bu yine bir yerden çıkacak, fırlayacak önümüze. Aa orada bas. Bas bas geliyor, bas bas geliyor. Vallahi geliyor, uçarak geliyor. Uçarak geliyor, geçmiş olsun. Hayır hayır hayır, beni yeme. Aa, aa ya. Ya. Arkadaşlar oyun bitti. Abi nasıl köpek balığı ya? Dostum adam pro çıktı. Arkadaşlar çocuk proydu harbiden, helal olsun. Hepimiz yedi. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir bölüm daha oynayacağız. Bunda da artık yani Heron Papi artık gaza geldi. Özel arkadaşlar şey sistemi aldım. Hani bir tane uzay uzay aracı gibi bir tane botumuz vardı ya, onu kullanacağız. İşte bu. Kaşındılar bu sefer abi. Bu sefer kaşındılar. Bana tepeye çık ateş et sen panda. Tepeden ateş et. Ben de aşağıdan süreyim. Gel buraya çıkman lazım. Köpek balığı geliyor. Az önceki köpek balığı arkadaşlar hepimizi yedi. Muhteşem bir oyundu gerçekten. Aa, hadi panda seri olmamız lazım. Dostum buradan ateş edilmiyor. He, ben ateş ediyorum. Oradan da ateş, ben ateş ediyorum. Oradan biri ateş ediyor sanırım. Gel gel içeri gir. Arkadaşlar bu çok özel bir bot. Dibe inme ve çıkma özelliği var yerin dibine ve görünmezlik özelliğimiz var. Hepsini tek tek kullanacağız. Köpek balığı orada ve harika ateş ediş sistemi var.
Köpek balığı uçuyor abi, bu ne ya? Dostum adamı var ya mahvetti dostum. Evet de ben ateş ediyorum, işlemiyor. Hile var. Ateş ediyoruz o kadar işlemiyor. O kadar ateş ettim. Hava da karardı. Şimdi ne yapacağız? Yandık. Abi bir sürü ateş ettim. Bir tane canı gitmedi ya. Hey. Bismillah. Dostum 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 ben kapının önündeyim. Tamam, iç tarafa oturabilirsin istersen. Korkma korkma, bunda bir şey olmaz panda. Neden biliyor musun? Bunda dibe iniş çıkış özelliği var bak. Dostum bu ne? Unuttun mu bunu? Bunu kullanmıştık bir kere. Bizi suyun dibinde asla yakalayamaz. Gizleneceğiz böyle. Suyun altından gideceğiz panda. Bak burada bir yerde bak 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 çıkış yaptık. Bak işte çıkarken fena çıkıyor. Bak bak bak. Uuu. Fena bir gemi ya bu. Işıklarımızı yakalım. Nerede? Görünürde bir şey yok. Arkadaşlar R tuşuna bastığımızda görünmez oluyoruz. Dostum şimdi bizi göremiyor mu? Galiba göremiyor bizi. Belki sadece bizi görüyor da gemiyi göremiyor olabilir. Orada orada bak gemiyi parçalamış. Şu tarafta bak. Bak bak burada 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 burada. Allah geliyor galiba. Arkamda mı yoksa? <gasps> Orada. Aa canı gitti. Aa bize çarptı. Aa bir şey olmadı. Oo bir şey oldu arkadaşlar gemiye. Dostum ne oldu? Kanadın teki gitti. Kanadı şeye köpek balığı çarptı kanat. Kanadımız köpek balığına çarptı. Bir dakika. Yo, sistemler tamam. Arıza arıza verdi sandım da. Ee, sağ pervanede sorun var sağ tarafta. Sanki sağda bir problem var arkadaşlar. Pervanesi dönüyor mu dönmüyor mu anlamadım ki. Ya dönüyor. Ama yamuk gidiyoruz ya. Arkadaşlar arama kurtarma yapıyoruz şu anda. Dostum görünürde kimse yok dostum. Herkesi yedi köpek balığı, biz kaldık. Biz de yamulduk daha doğrusu. Şurada birileri var, zıplıyorlar. Gelin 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 gelin. Aa takipçimiz gel. otuz beş birim takip. Gelin Y T Mehmet Reis. Hadi çabuk gelin, köpek balığı geliyor. Kurtarma işlemimiz başarılı. Arkadaşlar hem köpek balığıyla kapışıyoruz hem takipçimizi kurtarıyoruz be. Yürü be Eron Papi. Propaganda Show. Dostum dibe in dostum. Aa, aa, gittik. Oy. İyi misin? Dostum geliyor. Geçmiş olsun arkadaşlar. Artistlik yaptık, sonu böyle oldu. Ben böyle kaldım, hiç kıpırdamayacağım. Hiç kıpırdamayacağım. Panda dostum suyun dibindeyim, yukarı çıkıyorum. Ben daha hiçbir şey yapmayacağım, böyle bekleyeceğim.
Hadi altı, beş, dört, üç. Aa, sıkıştım buraya. iki, bir. Yes. Biz kazandık. Hmm. <laughs> Arkadaşlar inanılmazdı be. Geceydi, gündüz olana kadar var ya mahvolduk ya. Arkadaşlar video bitiyor. Gerçekten yeni gelen o kafesli bot da çok güzeldi. Bu uzay botu zaten efsaneydi. Bunu göstermiştik. Bitiriyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İşte kazananlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.